Türkan Hanım verdi bu ilacı baba.
Sağ olsun.
Sabah aç karnına, akşam yatarken.
Kızları niye getirmedin?
Olmaz şimdi burada baba, başınızı şişirirler.
Şişirsinler. Burası dedelerinin evi.
Bana söylüyor onu canım, bana.
Sultan Hanım, şuraya 2 dakikalığına babamı ziyarete geldim, başlamayalım ha?
Sen de o zaman öyle konuşma kinayeli kinayeli.
Sultanım sırası değil.
İyi aman. Hay sultan kadar başınıza taş düşsün. Ver şunu. Sabah akşam mı alınacak bu?
Evet, aç karnına. Dolaba koy.
Koyalım efendim. Doktor kesildi başımıza hanımefendi.
Baba duyuyor musun şu karını?
Uyma kızım.
Yani insanı zorla günaha sokar ha.
Cafer ne yaptı? Nasıl işleri?
Eh, Allah'a şükür.
Oh, o çocukta iş var, bırakmasın onu.
Kim? Adem mi?
Ha, Adem, çalışkan çocuk.
Baba sana bir şey söyleyeceğim ama sakın yanlış anlama.
Söyle kızım.
Şimdi sırası değil ama bir daire var. Şengül apartmanında, bodrum katı.
Hı. Almak mı istiyorsunuz?
Yatırım olur be baba. Kiraya veririz, akmazsa damlar.
İyi düşünmüşsünüz. Kaça?
<clears throat> Ev mi alıyorsunuz?
Düşünüyoruz. Bakalım paramız yeterse.
Kaça dedim.
950 istiyormuş.
Var mı o kadar paranız?
Ne oldu? Çok mu merak ettin? Yetmese babamız tamamlar.
Tamamlarım. Bir de ben göreyim şunu.
Öyle mi Halil Bey?
Öyle sultanım.
Oh maşallah! Biz daha başımızı sokacak bir yer bile bulamadık, damadına aç sen keseyi.
Kıskandın mı Sultan Hanım? Damadına değil o ayrıca. Kızına, kızına!
Hay geberesiceler! Gençliğim gitti babanıza bakacağım diye be! Ben de onun karısıyım. Karısı!
Bela alma sultanım.
Anarım! Ben ne gördüm ha sayende? Hala daha şu bodrum katlarında. İçine ederim ben böyle zenginliğin de paranın da.
Tövbe estağfurullah.
Bağırma öyle hastanın başında.
Bağırırım. Soydunuz adamı be, kör olasıcalar.
Sensin soyguncu. Edepsiz.
Gel abi gel.
Ne var yine kız? Sokaktan duyuluyor sesiniz.
Aman baksana şuna. Babasına ilaç getirdi. Ne adiliğimizi bıraktı ne köpekliğimizi.
Ayıp bacım, ayıp, yakışmaz.
Ben öyle bir şey söylemedim Hüseyin abi. Buyur, işine geldiği gibi konuşuyor senin kardeşin.
Hasta bakıcı bozuntusu.
Dellenme kız.
Nasılsın eniştem?
İşte nasıl olayım görüyorsun.
Vah eniştem vah. Ayıp, hasta adamın başında yakışıyor mu size?
Ev alacakmış hanımefendiler.
E alsın, sana ne?
Babam yardım edecek diye kudurdu canım. Bütün zoru o.
Sensin kuduz!
Şunlara bir şey söyle Hüseyin. Kaldırmasınlar beni.
Kız patlatırım ha. Öldürecek misiniz adamı? Yat eniştem sen, yat yat. Para onun. Evde alır, yardım da eder. Keyfi misiniz?
Ama ne çatladı vallahi.
Değil mi ama enişte?
Söyledim. Evi göreceğim önce.
O kadar duydun mu? Eniştem önce evi görecek, uygun bulurlarsa alacaklar. Bundan sana ne? Senin kocan para yatırır mı hiç öyle boş yere? Ekonomi profesörü benim eniştem maşallah. Ekonomi. Öpeceğim. Öpeceğim.
Ah, öp, ah, öpme beni öyle iblis.
Bu portakal işi daha cazip be Adem.
Cazip abi, Allah bereket versin.
Hadi aslanım dayan. Ev alacağız. Şöyle günde bir araba satabilsek.
Satarız evvelallah Cafer abi. Apartman işlerinden vakit bulamıyorum ki.
Ah şu domuzdan bir kurtulabilsem gözü üstümde.
Rüşvet yiyor diyorlar.
Yer aslanım. Her şeyi yer o. Bir bal kabağına apartmanı satar.
Biz de verelim abi.
İyi olur valla. Sıksın sıksın kaynanasına içirsin. <laughs> Beyni sulanmış.
Cafer.
Gül gel.
Sen de mi buradasın Adem?
Hoş geldin yenge.
Hesap yapıyoruz Gül gel. Maşallah de bize.
Maşallah da oturmayın şu kadının masasına böyle, yeni temizledim. Gelecek şimdi.
Ben gidiyorum zaten yenge.
Gidiyoruz Gül. Bir şey kirletmedik. Azarlama bizi. Nasıl baban?
İyi maşallah. İyi de kadınla yine kapışıyorduk az kalsın.
Niye? Ne oldu yine?
Aman edepsiz be. Ev işini açtım babama, hemen atladı.
Kıskandı tabii. Normal. Niye açtın sen de onun yanında?
Aa, niye açmayacakmışım, o benim babam.
Ne dedi?
Veririm diyor.
Anam verecek ha. Duydun mu Adem?
Gözünüz aydın abi. Darısı başımıza.
Önce görecek ama beğenirse.
Beğenir o beğenir.
Adem senin de kulaklarını çınlattık. Babam çok seviyor seni.
Allah razı olsun. O da benim bir babam sayılır.
Öyle. Benim kayınbabam değerli adam. Ama kıymetini bilen yok. Ne fayda?
Annem! Kızlarım benim. Oynuyor musunuz güzel güzel? Dedeniz de öptü sizi. Bir öpücük.
Sen de onu öpseydin Gül. Babacığım benim. Halil Pazarlama. Komandit.